Selamünaleyküm hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Ayrıca emeklerime destek olmak için lütfen videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim ve hemen videoya başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim. Ben oyalım marka suni ipek kullanıyorum. 4 kat olanları iğne oyası için uygun olanlar. Bu şekilde pembe ipim 777 numara. Sarı ipim 751 numara. Yeşil ipim de 267 numara arkadaşlar. Aynısından alıp yapmak isterseniz bu numaralardan satın alabilirsiniz. Şimdi hemen bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Ben zürafamı çektim geldim hanımlar. Bu şekilde bir ön hazırlık yaptım. Siz de zürafalarınızı çekin birlikte modelimize başlayalım. Şimdi hanımlar, ipimizi şuradan sabitleyelim hemen. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Bu şekilde 4 tane yan yana zürafa yapıyorum. Zürafanın üstüne zürafa yaparken bu şekilde çift düğüm atın arkadaşlar. Geri dönüş işlemi yapıyorum. Eğer siz geri geri oya yapamıyorsanız çevre çevre de yapabilirsiniz bu işlemi. Tekrar bakın. 3 zürafaya düşürdük. Tekrar ilk zürafamın içine battım. Bir sonrakine ve bu şekilde iki zürafaya düştük. Tekrar bakın bunun üstüne çıkıyoruz. Ve buraya bir zürafa. Ve bunun üstüne de son kez Zürafamızı yapıp kayamızı oluşturduk. Şuradaki fazla olan ipimizi hemen alalım. Bakın hemen şu yandaki zürafaya ipimizi indiriyoruz. Bu şekilde ipi sıfır olarak indirdik. Biraz yakınlaşalım. Şimdi hanımlar Bakın 5 tane yan yana zürafa yapacağım. Bu kayalarımızın arasında 5 zürafa boşluk bırakıyoruz yani. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Ve 5. Bu şekilde 5 zürafa boşluk olacak her birinin arasında. Şimdi tekrar saymaya başlıyorum. 4 tane zürafa yapacağım. 1 2 3 ve 4. Tekrar geri dönüyoruz. İlk zürafamın içine dönüş yaptım. 1 2 ve 3 bakın 3 tane yaptık bu arada arkadaşlar ipimizin arkası kısaldığında şöyle kameram biraz böyle yapalım şimdi hanımlar ipimizi daha çok fazla kullanabilmek için ve ipimizin ziyan olmaması için şu arkada şöyle bıraktım sonra bu uzun olan ipi bu şekilde parmağımı geçirdim iğnemi bunun içinden geçirip burayı çekiyorum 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 ve şurayı düğüm yaptım bakın bu şekilde oyamızı yapmamıza hiçbir şekilde engel olmadan ipimizi çok daha uzun ve verimli bir şekilde kullanabileceğiz devam ediyoruz tekrar bakın tekrar sağa doğru ilerliyorum soldan. 2'ye düştüm. Tekrar şimdi sola doğru bir zürafa yapıyorum. Onun üstüne çıkıyorum ve kayamı tamamlıyorum. Tekrar yakınlaştıralım. Hemen buraya ipimizi sıfır bir şekilde indiriyoruz. Bu işlemleri tekrar edeceğim ben hanımlar. Sıralı bir oya yapacağız. Sıramız bu şekilde ilerleyecek. Modelin alt kısmını, yeşilini bu şekilde kuracağız. Her birinin arasında 5 sırafa ve 4'er kayamız olacak. 4'ten başlayan kayalarımız yani. 4 3 2 1 olarak devam ettireceğiz. Şimdi ben yeşil ipimle olan işlemleri tamamlayayım. Hemen bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Hanımlar bakın bu arada bunu da göstermek istedim. İpim bu kadar kalana kadar kullanabildim. Size gösterdiğim bu teknikte eğer daha önce hiç denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Evet hanımlar size anlattığım işlemlerin aynısını uygulayarak bu şekilde yeşil ipimle olan işlemleri tamamladım. Çayırımızı tamamladıktan sonra hemen çiçeklerimizi yapmaya başlayalım. Hemen buradan başlayacağız. Kameramızı sabitleyelim. 5 sırafa boşluk bırakmıştık. O 5 sırafa'nın 3.'süne ipimizi sabitleyerek başlıyoruz arkadaşlar. Ve buranın içine Şöyle bir yuva oluşturuyoruz. Yuvamızın içinde geri dönüş yapıyoruz. Şurayı fazla olan ipimizi hemen alalım. Yuvamızın içine ilk pırpırımızı yaparak başlıyoruz hanımlar. Şöyle elimizle düzeltelim pırpırı. İki parmağımızın arasında sıkıştırarak düğümlerini yapıyoruz ki iyice ütülenmiş gibi olsun arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi bakın ipim, ip, ipimi başından tuttum. Düğümümü yaparken iki parmağımın arasında sıkıştırdım. Tekrar İpimin başını tutuyorum çıktığı yeri ve düğümümü yapıp tutup çekiyorum. Üçüncü pırpırımı oluşturduktan sonra üstüne çıkıyorum. İpi üste çıkardıktan sonra şöyle tekrar üst kısmından tutarak. Üstü bu şekilde ipimizi uzun bırakarak iniş yapıyoruz ve yanına tekrar pırpırlarımı yapıyorum. Şurayı elimizle düzeltelim mi? Bu şekilde ipimizi iyice çektik. Çaylarımızın arası bu şekilde olacak arkadaşlar. Çiçeklerimiz. Aynı işlemleri yapacağım için videomuz uzamasın. Şimdi hem modeli tamamlayayım. Bitmiş hali hem de fiyat bilgisiyle hemen geliyorum ben. Evet hanımlar bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bence böyle bir modeli de malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Söylediğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.